İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başladı. Biliyorsunuz her, her zaman söylediğimiz gibi eğitim en önemli meselemiz. Biz özellikle lise sınavlarına, üniversite sınavlarına hazırlanan arkadaşlarımıza rehberlik etmek istiyoruz. Eğitimcilerle buluşuyoruz. Önemli şeyler konuşuyoruz. Bugün de yine çok önemli bir şey konuşacağız. Son beş yıldır özellikle temel bilimlerden, yani matematik, fizik, kimya, biyoloji, e, astronomi gibi alanlardan bir kaçış var. Gençler sadece ve sadece iş merkezli tercihler yapıyorlar. Yani iş var mı yok mu, işsiz kalır mıyım kalmaz mıyım? Bunu da Türkiye'nin geleceği için çok tehlikeli buluyorum sevgili izleyiciler. Temel bilimler, bilim üreten ülkeler önümüzdeki dönem özellikle bu pandemiyle birlikte değişen dünyada e, depara kalkacak. O yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gençlerin bunu anlaması için iki kıymetli hocamızı davet ettim. Onlar bize görüşlerini paylaşacak. Sayın Profesör Doktor Gamze Tanoğlu, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektör Yardımcısı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Alev Hanım?
Sağ olun. İzmir nasıl? Havalar ısındı iyice değil mi?
Yanıyor, yanıyor. Çok sıcak buraları bugün.
Kalabalık da İstanbul akın akın İzmir'e geldi galiba.
<laughs> Aynen, aynen.
Hoş geldiniz hocam.
Ee, göç alıyoruz.
Bol, bol sorum var. Ee, Sayın Profesör Sayın Profesör Doktor Volkan Seyrantepe, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Fen Fakültesi Dekanı.
Ne güzel.
Bu arada biz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü ile çok güzel bir işbirliği yaptık. Ee, Sayın Rektörümüz Yusuf Hocam da bu tür şeyleri çok dert edinen bir kişi. Gençlere e, önümüzdeki döneme dair tüyolar vermek istiyoruz beraber. Bu programda bu temel üstüne inşa edildi. E, ama şimdi önce her programda gençler olsun istiyorum. Yüksek lisans yapan pırıl pırıl gençlerimiz var. O haberi izleyelim, ardından iki hocamla çok hızlıca sohbete başlayalım.
Ben lisans eğitimimi Cumhuriyet Üniversitesi Nanoteknoloji Mühendisliği bölümünde tamamladım. Yani disiplinler arası bir bölümde okudum. E, Lisans eğitimimin sonunda da eğitimime akademik olarak devam etmeye karar verdim. E, Ben her zaman nanotıp çalışmak istemişimdir. E, Nanotıp ve nanofotonik. E, Şu anda da halihazırda e, ilaç taşınımı çalışıyorum. Kanser nanoparçacıklara e, ilaç yükleyerek fotodinamik terapi, terapiyle e, hedefe yönelik tedavi e, yöntemlerini çalışıyoruz. E, Çok önemli çünkü kanser günümüzde e, çok sıkıntılı bir hastalık ve e, bu tip nano parçacıklarla e, bu hastalığın ölüm oranını, e, tedavi sürecindeki ölüm oranını azaltabiliyoruz. Bu tip çalışmalar önemli. Ben de bu yüzden bu alana yönelmek istedim. Nanotıp çalışmalarına yönelmek istedim.
Lisansımda aslında ben enerji alanına, alanına e, ilgi, ilgi duyuyordum. Enerji alanında araştırmalar yapıyordum ama e, mezuniyetime yakın bu düşüncelerim değişti ve robotik alanına e, robotik alanında çalışmaya başladım. Yani robotik alanı e, uygulandığı yelpazeye baktığınız zaman işte sağlıktan başlıyor, asıl sanayiden başlıyor, tarıma kadar uzanıyor. Yani bütün robotize edilmiş tarımlar, e, tarım e, prosesleri var. E, zaten sanayide uzun zamandır kullanılıyor. E, tıbba da girdiler. Bu alanda mühendisler yetiştirebilirsek, bu alanda iyi işler yapan e, kalifiye elemanlar yetiştirebilirsek, e, tarımdan tutun da sağlığa kadar, robotik sağlığına kadar, robotik destekli ameliyatlara kadar e, birçok e, alanda çalışabilecek bir mühendis potansiyeli var şu an.
Ben çok kısaca bir piyasada çalışma imkanı buldum. Çok da keyif aldım açıkçası. Ama hani uzun vadede düşününce kendime akademisyenliğin en doğru yol olabileceğini düşündüm. Mimarlığı birçok şey etkiliyor. Hani en başında şu anki iklim krizi, hani bunlar işte mimarlığı şekillendiriyor. Aynı şekilde işte dijitalleşme işte mimarlığı çok farklı yerlere götürüyor. İşte mimarlığın öğrenme şekli dijitalleşmeyle değişti. Şimdi tabii işte mimarlıkta da bir e, işte mimar işte popülasyonu işte bizim ülkemizde de ve bütün dünyada artmış durumda ve bu biraz e, işte konularda uzmanlaşmaya yönlendiriyor insanları. E, işte modelleme olur, sürdürülebilirlik üzerine işte danışmanlık hizmetleri olur. E, böyle aslında e, işte mimarlık mezunu insanların böyle e, konularda kendini işte geliştirmesi ve bu konuda uzmanlaşması gerekiyor.
Evet, Volkan Hocam'ı anons ettim ama ses gitmiyor gibi algıladım. Hoş geldin dememiştim. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Size de bol sorum var. Böyle ışıl ışıl gençleri görünce müthiş heyecanlanıyorum ee, ve çok umutlanıyorum. Gençler her şeyi düzelteceksiniz, her şeyi çözeceksiniz, ben inanıyorum. Şimdi Gamze Hocam'a sorayım. Ee, Gamze Hocam, şimdi temel bilimlerden bir kaçış var. Hani bu gerçek ne yazık ki ortada. Arkadaşlarım da sadece iş kaygısıyla tercih yapar oldular. Ben bunu e, çok e, tehlikeli buluyorum. Çünkü bakıyorsunuz, mesela sevgili izleyiciler çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Profesör Doktor Uğur Şahin, şu an ne kadar çok konuşuyoruz değil mi Uğur Hoca'yı? Tıp fakültesini bitiriyor. E, tıp alanında doktora yaparken daha sonra doksan iki doksan dört arasında matematik e, yükseği yapıyor aynı zamanda. Matematik okuyor aynı zamanda. Yani temel bilimler bilim üretmek için, ülkeler için hayati alanlar. Gamze Hocam, sizin bu konudaki yorumunuzu merak ediyorum. Siz de aynı düşüncede misiniz? Ee, ve bu bölümleri böyle cazip hale getirmek için siz hani lider üniversitelerden birisiniz. Neler yapıyorsunuz? Onu da merak ediyorum.
Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi tabii neler yaptığımız konusundan başlayayım, sor-, sorunuzu sondan başa doğru yanıt vereyim.
Hı hı.
Tabii sizin de sör-, söylediğiniz gibi inovatif düşüncenin merakı, e, merakı, e, tetiklemenin yolu bilimden, yani temel bilimlerden geçiyor. Şimdi, e, aslında meraktan öte bir tık, e, yukarı çıktığımızda hayal kurmak.
Evet.
Dolayısıyla bizler şuna önem vermemiz gerekiyor. Sürekli değişen bir dünyada nasıl hayal kurduracağız gençlerimize?
Hı hı.
Tabii eğitim sistemimize dönüp baktığımızda, e, ben matematik profesörü olarak, e, yorum yapayım. Çok fazla bilginin öğrencilere verildiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu kadar çok bilgiye maruz kalan öğrenci tabii kalıcı öğrenmeye geçmeden ezberleme, bir de soru odaklı bir öğrenme sistemimiz var. Dolayısıyla biz alan açalım ki çocuklarımıza hayal kursunlar ki o bize bir buluş, bir inovatif düşünce olarak geri gelsin.
Evet hocam.
Tabii son yıl-, yıllardaki, e, Milli Eğitim Bakanımızın bu son, konu, e, çalışmalarına bakıyoruz, gözlemliyoruz ve sevindirici, e, o, sevindirici, e, görüyoruz. Neler yapıyorlar? Mesela sekizinci sınıftan liselere geçiş, e, sınavlarında, ben tabii yine matematik özünde söylüyorum, e, öğrencilere metinler veriliyor. Yani sanki bir matematik sorusu bir metin sorusu gibi. Çünkü burada bir analitik düşünceyi tetiklemek istiyoruz biz.
Evet.
Çocuk bir anlam çıkaracak, bir yorum yapacak. Yine Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarından diyor, diyor ki artık dijital dünya bizim yaşamımızın içinde olacak. Yani biz farklı eğitim modelleriyle, yapay zeka tabanlı öğrenmelerle, ters yüzey öğrenme modelleriyle belki işte kalıcı öğrenmeyi hayata geçireceğiz. Dolayısıyla çocuklarımıza belki kendi başlarına öğrenmeyi öğreteceğiz. Ee, bu çocuklar, e, sınıfta soru soracaklar. Çünkü niçin sorusunu soranlar temel bilimci, nasıl sorusunu soranlar da uygulamalı bilimci olsunlar ki bizim üniversiteye geldiklerinde çocuklar zaten kararlarını vermiş olsunlar.
Evet.
Peki, peki biz bütün bu, e, süreci analiz ettiğimizde diyoruz ki biz nasıl katkıda bulunabiliriz bir üniversite olarak? Tabii ki üniversite olarak bizim birinci misyonumuz bilim üretmek ama toplumu İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak da toplumu dönüştürmek rolümüzü de çok önemsiyoruz. Çünkü bunlar beş on sene sonra bizim öğrencilerimiz olacaklar. Temel bilimlere, mühendisliğe gelecekler. Şimdi kısaca yaptıklarımızdan bahsedeyim, bu noktada katkılarımızdan bahsedeyim.
Lütfen hocam.
Biz iki buçuk seneden beri görevdeyiz ama göreve geldiğimiz ilk de yaptığımız iş bilim kampları organize etmek oldu. Siz de tam da sizin söylediğiniz gibi işte o bilim ateşini çocuklarımıza, e, sunmak istedik. Onları kampüsümüze davet ettik.
Aslında lise grupları daha çok ne olayım, ne hangi kariyere odaklanayım, onları farklı bilim dallarıyla karşılaştırdık.
Hı hı.
Anketler yaptığımızda dediler ki bize, ya hocam biz mimar olmak istiyorduk ama ne, e, işte fotonik de çok enteresan, malzeme de çok enteresan. Dolayısıyla işte o bilime gönüllü gençleri de yönlendirme misyonumuzu yerine getirdik.
Evet, çok önemli hocam, çok önemsiyorum.
Ama evet,
Bizim, biz de yıllardır Akıllı Tercih internet sitemizde meslekler antolojimiz var. Ee, çocuklar yapılan araştırmada e, tercih yapacak adayların kırk bölüm arasında sıkıştığı çıkıyor hocam.
evet,
Çok acı.
evet, evet, evet,
Yani e, işte hukuk, e, tıp, işte böyle ana bölümleri biliyorlar, diğer bölümlerin çoğunu bilmiyorlar.
evet, evet.
O yüzden bu bilgilendirme çalışması müthişmiş.
Evet, tabii ağaç yaş gereğidir. Yani daha da küçük gruplara gittik.
Evet.
sekiz on dört yaşındaki çocuklarımızı da kampüsümüze davet ettik.
Hı, güzel.
Ee, çocuk üniversitemizi kurduk. Ee, aslında dün itibariyle Avrupa platformuna üye olduk. Artık bizim İ T E'deki Çocuk Üniversitemiz bir Avrupa Çocuk Üniversitesi. Hatta altı Mayıs'ta da bir toplantı e, düzenleyeceğiz.
Hı.
Dolayısıyla yine çocuklarımız çok çok bizim için de son derece güzel tecrübeydi. Küçücük çocuk o kadar çok soru soruyorlar ki işte biz onları tetiklesin.
Evet.
Plastik ürettiler, üç D yazıcılardan e, tasarımlar yaptılar, e, robotik kodlama öğrendiler. Ama, ama biz sadece böyle küçük dönemsel e, e, atölye çalışmalarıyla onları üniversitemize davet etmek istemiyoruz. E, kalıcı e, yapmak istiyoruz. Bir kampüste bir yerimiz olacak, Haziran sonu gibi e, bitecek. Çevredeki okuldaki çocuklarımızı belli periyotlarda okullarımızda ağırlayacağız. İşte o bilim ateşini yakacağız. Ee, Eylül ayının sonunda ben sizin vasıtanızla e, Haber Global'i üniversitemize de davet etmek istiyorum. Bir Avrupa projesi aldık. Bu Avrupa projesi kapsamında e, biz bilim şenliği düzenleyeceğiz.
Hı hı. Ah, ne güzel.
İşte bu bilim, evet, bu e, üç üniversite e, İzmir'den ve e, Milli Eğitim Bakanlığımızın ortak çalışmalarıyla Türkiye'den geçen tek proje oldu. Avrupa'dan da aynı kampüste geçen projelerle birlikte, pandemi koşullarıyla birlikte biz bir günlük bir bilim şenliği düzenleyeceğiz. İşte bizim de İnşallah, inşallah.
İnşallah Eylül'de bitmiş olacak pandemi. Hepimiz aşılanacağız inşallah.
İşte top, toplumda bilimi görünür kılacağız. O vizyoner gençlere daha çok çocuğumuz bilimle kaynaşsın istiyoruz. Ve diyoruz ki Alev Hanım, bir tek öğrencimizin, çocuğumuzun kalbine o bilim ateşini, kıvılcımını atarsak, siz biraz önce söylediniz, ben Azim Sancar demiştim, Uğur Şahinler olarak sanırım geri dönerler. Biz de İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak işte o topluma katkımız, o misyonumuzu, sizin sorduğunuz soruyu yerine getiririz. Şimdi,
Harika hocam. Şimdi o e, programın yarısı bitti.
evet.
Şimdi Volkan hocama döneyim. <laughs> Fen Fakültesi dekanı kendisi.
Evet.
E, öncelikle sizde hani hangi e, temel bilimler alanları var?
Evet.
E, ve benim yorumuma katılıyor mu Volkan hocam?
Evet.
Onu da merak ediyorum. Çünkü o alanları daha hakim. E, Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, hani Volkan Hocama dönerken şunu da söyleyeyim. YÖK e, son yıllarda müthiş şeyler yapıyor. Yani e, yan dal, çift ana dal gibi fırsatlar veriyor. Temel bilimler için de geçerli. Hani temel bir, hocam şimdi sağlıkçı, moleküler biyoloji ve genetik alanı. Hocam bize o alanda da bir vizyon açacak diye düşünüyorum, değil mi Volkan Hocam? Yani aynı anda iki alan okumak da avantajlı, bu arkadaşlarım için de avantajlı.
Evet, evet. Evet. Alev Hanım, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, gerçekten de e, ülkemizin e, insanının e, çok ciddi sağlık sorunları olduğunu düşünüyorum ben. Kanser, e, kalp hastalıkları, diyabet, Alzheimer, e, Parkinson gibi hastalıklar, e, genetik hastalıklar var. Çocuklarımız e, çok küçük yaşta e, yaşama veda ediyorlar. Mesela e, S M A hastalarının ve ailelerinin dramını televizyonda çok çok sık görüyoruz. Ama sadece e, S M A yok genetik hastalıklar içerisinde. Başka hastalıklar da var. E, bu ve benzeri hastalıkların tanı ve tedavisinde e, özellikle temel bilimin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, özellikle moleküler biyoloji ve genetik alanındaki e, araştırmaların ve bu araştırmaların yapılabilmesi için desteklerin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, tabii sadece genetik hastalıklar değil, bulaşıcı hastalıklar var. Viral ya da bakteriyel olarak.
İçinde yaşıyoruz.
E, biliyorsunuz Covid, evet, Covid'de yüz otuz beş milyona bulaşan ve on üç milyondan fazla zannediyorum insanın ölümüne sebep olan bir e, salgından bahsediyoruz. Burada aşı, ilaç, e, hızlı ve güvenilir e, tanı metotları, e, cihazların geliştirilmesi hepsi birer tarım, e, e, hepsi birer e, moleküler biyoloji e, ve temel bilim e, ürünleri aslında. E, bunun yanı sıra e, mesela tarımda ve e, hayvancılıkta e, çeşitli e, nedenlerle dolayı nedenlerden dolayı çok büyük tehditler var. E, klima, e, climate değişikliğimiz var. E, dünya e, giderek ısınıyor biliyorsunuz. İklim değişikliklerimiz var.
Evet.
Çevremiz kirleniyor. Bütün bu sorunların üstesinden gelebilmek için e, ya da var olan çözümleri e, biraz daha açıkçası e, genişletebilmek için temel bilim ve temel bilim üzerine araştırmaların çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Yani sadece iş odaklı bakıyorsunuz ama geleceğin dünyasında iş de var arkadaşlar. Ama tabii şimdi burada en önemli konu, kime iş var?
Evet, evet.
Kime? Üniversitede okurken kendini geliştiren, projelerde yer alan ve e, portfolyosunu geniş tutan arkadaşlarıma iş var. O yüzden e, bir sonraki partta hocalarıma onu soracağım. Nasıl eğitim görsünler?
Bakın çok önemli bir konu. Hocam dedi ki sağlıkta var, tarımda var, küresel ısınma diye bir sorun var. Orada bir sürü proje geliştirilecek, orada iş fırsatı var. İş fırsatı var. Sadece gideceğiniz yönü doğru seçmeniz lazım. Şimdi e, iş dünyasına da mikrofon uzatıyoruz. Hemen o haberi girelim istiyorum. E, Doktor Özge Artok, kimya sektöründe çalışan bir iş insanı. Onun gençlere tavsiyeleri var. Onu izleyelim. Sonra hocamlara nasıl eğitim alalım diye soralım.
Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü mezunuyum. Mezuniyet sonrasında İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde yüksek lisansımı organik kimyada tamamladım. Ee, Avrupa Birliği bursuyla da organik kimyada doktoramı tamamladım. Ondan sonrasında ise e, Türkiye'ye dönme kararı almıştım ama birazcık daha eğitime katkıda bulunmak istedim ki Türkiye'de en azından döndüğümde özel sektöre biraz daha katkıda bulunabilmek amacıyla başka bir ülkeye, Japonya'ya geçip Kyoto Üniversitesi'nde de yine organik kimyada postdoc yaptım. Daha sonra e, iki bin on yılında Türkiye'ye döndüm. O günden bugüne de on bir yıldır özel sektördeyim. Şu an bir firmanın Ar-Ge ve Kalite Kontrol Müdürü olarak çalışmaktayım. Kimya sektörüne yönelik yine de bir firmadayım. Tercihim Almanya'ydı. Çünkü Almanya'da kendi sektörüme uygun bir ülke seçmiştim. E, Dünyanın kimya devi aslında Almanya. Yani gençler bu noktada e, üniversiteyi evet kazanıyorlar, okurlarken ellerinden gelenin en iyilerini yapabilmek ve bu sektöre yönelik kendilerini geliştirebilecek ülkelere de açık olmalılar. Aslında kimya bizim hayatımızda. E, aynı şekilde kimya gibi temel bilimlerin matematik, fizik, biyoloji de e, dört tane bilim dalımızda aslında hep hayatımızda biz farkında olmasak da var. Ev hanımı yemek yaparken de var. Bir tekstil mühendisi bir kimyasal o tekstil e, malzemesini boyarken de var. Bir elektronikçi bir devrenin üstünü kapladığı reçinede de var. Şimdi bir ülkenin aslında gelişmişlik düzeyine baktığınız zaman temel bilimlere olan e, ilgisini, temel bilimlerin gelişmiş olduğunu görüyorsunuz. Yani temel bilimleri gelişmiş olduğu, gelişmiş olan bir ülke ya da oraya destek vermiş, önem vermiş bir ülkenin gelişmişlik düzeyi de yüksek. Gençler şöyle, ümitsiz olmasınlar. E, gelecekle ilgili hedeflerinin net ve belirleyici olması önemli olduğu kadar bu hedefleri değiştirmeye de yatkın olabilmeleri gerekmekte. Sonra ben üniversite eğitiminin çok çok önemli olduğunu, hatta e, lisans düzeyinin üstüne yüksek lisans konması gerektiğine de inanan e, bir araştırmacıyım diyeyim. Gençler aslında her ne okurlarsa okusunlar, hangi birimi kazanırlarsa, isterse tercihlerine göre girmiş olsunlar, isterse o bölümü tercih etsinler. Gerçekten en iyisini yapacak şekilde e, kendi bölümlerini, okudukları bölümlerini bitirmeleri ve e, özel sektörü eğer ki hedefliyorlarsa sosyal birey de olmaları gerekiyor. Yani bizim için aslında şöyle söyleyebilirim. E, özgeçmişleri değerlendirdiğimiz zaman aslında karşımda çok güzel üniversitelerden çok güzel gençlerle karşılaşıyorum. Ama kendilerine özgüvenleri yok. Acaba ben bunu biliyor muydum? Acaba ben bunu yapabilir miyim? Gibi bir özgüven eksikliği oluyor. Öncelikle kendilerine güvensinler.
Doktor Özge Artok ne güzel özetlemiş. Müthiş özetlemiş. Diyor ki üniversite eğitiminin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gamze Hocam, şimdi arkadaşlarımın iş kaygısını anlıyorum. Ee, bunun merkezli ailelerin, çocukların iş garantisi olan bölümlere yönlendirmesini de anlıyorum. Ama dünya çok hızlı değişiyor. Ve önümüzdeki belki beş yıl sonra şimdi mevcut mesleklerin yüzde altmışı olmayacak. Bir sürü meslek yeni türedi. Şimdi gençler işsiz kalmaktan çok korkuyor hocam. Temel bilimler ve diğer alanlar için. Siz de çok yüksek mezunlarınız işe yerleşiyor biliyorum. Ne yapıyorsunuz? Nasıl eğitim veriyorsunuz ve nasıl eğitim almalı arkadaşlarım?
E, tabii şimdi e, sanayi devriminin bitiminden sonra yani artık iş gücü değil, hani e, alın terinden akıl terine doğru bir göç oldu. Dolayısıyla sadece diplomaların da belki bir beş on sene sonra öneminin yitirileceği, aslında inovatif düşünen, girişimci ve bir fikri olabilen gençlerin daha çok iş bulabilecekleri bir döneme doğru giriyoruz. Yani bunun biz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak farkındayız. Dolayısıyla bir öğrenci bir üniversite tercih ettiğinde aslında bir ekosistemin içine giriyor. Şimdi ben kısacası bu ekosistemi an-, anlatayım. Çünkü zaten hani bizim öğrencilerimizin ister temel bilim olsun, ister mühendislik olsun çok yüksek oranda iş bulabilme e, kabiliyetleri ve çok kısa sürelerde iş buluyorlar. Şimdi tabii ki en tepeden en aşağı kadar başta bizim vizyoner bir ekibimiz var. Başka e, rektörümüz Yusuf Baran hocamız olmak üzere. Dolayısıyla biz çocuklarımızı dinliyoruz, onları anlamaya çalışıyoruz. Farklı bir kuşak. Ee, onların e, hayata en iyi hazırlamak için elimizden geleni zevkle, şevkle yapıyoruz. Bu birincisi. İkincisi, tabii her biri birer e, meslek sahibi olmak üzere geliyorlar. E, onları bir meslek sahibi yaparken tabii müthiş bir eğitim kadromuz var. E, bu eğitim, bu hocalarımızın çoğu e, master, doktoralarını, belki postdoc, postdoclarını zaten yurt dışında yapmışlar. Networkleri var. Dolayısıyla bir öğrenci zaten onların projesine çok sayıda proje alıyorlar. Girdiklerinde zaten o ekosistemin içinde o bağlantıları, o networkleri kurmuş oluyorlar. Bizim öğrencilerimiz için master, doktora yurt dışından veya kısa sürelerde gitmek sorun değil zaten. Tabii bunun yanında yüzde yüz İngilizce eğitimimiz, proje odaklı eğitimimiz. Tabii en önemli şey, bak, bakın bütün gençlere sesleniyorum. Tabii bizim bakış açımızdan bir temel bilimcinin iş bulabilmesi doğru bir e, önerme değil. Neden? Çünkü artık problemler son derece karmaşık hale aldı. Dolayısıyla bir interdisipliner programların yaygınlaştı. Mesela bir robotik cerrahi dediğinizde Alev Hanım, bilgisayar, elektronik, matematik, tıp, Bütün bu alanlardaki öğrencilerin birlikte çalışacağı, bir fikir üreteceği bir alana doğru gidiyoruz.
Evet. Evet hocam.
Yani temel, temel bilimci burada tabii ki yer bulur.
Evet.
Ha?
Yani son üç dakikaya girdik hocam. Ee, son Volkan hocama da bir çok hızlı geçti değil mi zaman? Ben de anlamadım.
Evet, evet, evet.
Çok hızlı geçti.
Aha. Evet.
Ee, şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hocam müthiş bir şey söyledi. Bakın önümüzdeki dönem takım oyuncusu olacaksınız.
Evet, evet.
Bireysel başarılar değil. Bir takım, projede yer alma, projenin bir ucundan tutma. Mutlaka girdiğiniz üniversitede hocalara yapışın. Projelere dahil olun ve orada üniversitedeyken bu işi çözün. Volkan Hocama soracağım. Ee, sonra Gamze Hocam vakit kalır size döneceğim ama son üç dakika. Volkan Hocam, temel bilimlerde de uygulama var değil mi? Uygulamalı eğitim.
Tabii temel, tabii ki temel bilimlerde var. Ee, özellikle bizim birinci ve ikinci sınıflarda temel derslerimizin e, neredeyse yüzde kırkı kırk beşi uygulamalı laboratuvar dersleri olarak e, gerçekleştirilmekte. E, bunun dışında e, yine üçüncü ve dördüncü sınıflara geldiğimiz zaman seçmeli derslerin yanı sıra öğrencilere araştırma projeleri veriyoruz.
Hmm.
E, ve onları yavaş yavaş laboratuvarlarımıza almaya başlıyoruz. İşte bir e, solüsyon nasıl hazırlanır, bir pipet nasıl tutulur, bir ölçüm cihazı nasıl kullanılır, bunları öğretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dördüncü sınıfta yine aynı şekilde ortalaması belli bir e, derecenin üstünde olanlara da daha ciddi projeler, araştır, bitirme projeleri olarak isimlendirdiğimiz e, projeler veriyoruz. Yaz stajlarında öğrencilerimizin e, çok yakından takip ederek e, stajlarını e, yirmi ile otuz iş gününde yapmalarını sağlıyoruz. Yani e, yapmak istediğimiz şey onlara mümkün olduğu kadar çok e, pratik kazanma, kazandırmak ve bu süreçler e, özellikle temel bilimde araştırma yapıyorsanız son derece önemli.
Evet. Evet. YÖK de temel bilimleri özendiriyor sevgili arkadaşlar. Burs programları var. Ee, bir takım üniversitelerde temel bilimler üstün başarı sınıfları oluşturuldu. Hatta diplomada da yazıyor bu sınıf mezunu olduğu. Onlara aylık ciddi bir para veriliyor. Ee, yurt desteği, yeme içme desteği veriliyor. Bütün bunları YÖK'ün sayfasında bulabilirsiniz. Aman çok kıymetli alanlar. Küçümsemeyin, uzak durmayın. Son sorum, e, son iki dakikada toparlayacağız Gamze Hocam.
Hı hı.
İş dünyasıyla işbirliği de önemli değil mi? Şimdi üniversite seçerken ben hep söylüyorum arkadaşlarıma, İş dünyasıyla işbirliği yapan üniversiteleri seçin diyorum.
Hı hı. Evet, şimdi tabii ki e, bizim iş dünyasına şöyle, öğrencilerimizin zaten çok kaliteli yetiştirdiğimiz için iş dünyası da bunun farkında. Yani sadece bir matematik öğrencisinin bir matematikçi olarak yetişmiyor. Zaten sunduğumuz o esnek programlar, mesela yedi tane teknik seçmeli ders alıyor öğrencimiz. Bunları bilgisayar mühendisliğinden bu dersleri seçebilir. Dolayısıyla bir e, mezunlar nerede iş bulur diye baktığımızda işte daha çok bilişim sektörlerine. Dolayısıyla zaten biz onları o şekilde yönlendiriyoruz. Çift dal, yan dal yapma imkanları tanıyoruz. İşte fizik bölümündeki öğrencimiz elektronikle yapabiliyor.
Belki bir fotonikle interdisipliner programlarımızın içinde yer buluyor. Dolayısıyla daha onlara kariyerlerini en iyi şekilde planladığımızı düşünüyoruz. Ama bir de Alev Hanım, bizim o son bölümümü ben tamamlayamadım. Tep-, tepede vizyoner ekip, iyi bir eğitim kadro-, kadrosu, bir donanım ve altta da aslında o girişimcilik atmosferi, girişim kültürünü aşılayan teknoparkımız var. İşte sizin de o tam söylediğiniz gibi daha öğrencilerimiz okurken zaten şirketlerini kuruyorlar.
Evet.
Ee, birçok yarışmalara katılmalarını istiyoruz. Mesela, e, Tekno, e, Teknofest Fest var. Buradaki bir öğrenci grubumuz elektronik, moleküler biyoloji, fizik, fizikten bir kızımız ekip başında. Bunlar yarışmaya gidecekler. E, temel bilimci hani iş bulmaz diyorsunuz ya, bakın öğrenmeyi öğrettikten sonra, ekip çalışmasını önceledikten sonra, e, özgüven besledikten sonra, girişimciliği kazandırdıktan sonra zaten bu öğrenciler bu interdisipliner alanlarda iş bulabiliyorlar.
Bulabiliyor. Evet.
Dolayısıyla
Hocam bitirdi, bitirdik süremizi.
evet, daha çok anlatacağımız şey var ama
<laughs> Ek süre de verdi yayın bize ama bitti süre. O kadar çok konuşacak şey var ki.
bir daha davet edin bizi. <laughs>
Bir daha davet edelim hocam.
Evet.
Keyifle.
Evet Alev Hanım, ben, ben çok az konuşabildim.
Vallahi doyamadık.
E, mutlaka tekrar gelelim istiyorum
Evet.
Tamam hocam, bence de temel bilimler önemli bir konu.
programımıza. Çok konu var.
Ee, bizi de çok izliyorlar, çok takip ediyorlar ve bizim söylediğimizlere de itimat ediyorlar. Sizin kötülüğünüz için hiçbir şey söylemeyiz. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, on altı yıldır hep sizin iyiliğiniz için konuşuyoruz ve önümüzdeki dönemdeki dünyaya hazır olmanızı istiyoruz.
Evet, evet.
Bugüne göre karar verirseniz yanlış kararlar oluyor. Çok teşekkür ediyorum sevgili hocalarım. Çok e, keyifli bir programdı. Çok önemli şeyler söylediğimizi de düşünüyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İzmir'e selamlar, sevgiler diyorum İ T'ye.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyiciler, önümüzdeki hafta aynı saatte bu ekranda yine güzel bir konuyla olacağız. Sizleri de bekliyorum. Hoşça kalın.